Semt pazarımızı ziyaret ederek esnafımızla bir araya geldik. Hem esnafımızla hem de vatandaşlarımızla sohbet ederek pazar alanına dair görüş ve beklentileri dinledik.
Hayırlı işler. Dersler nasıl? Senin dersler çok iyi olması lazım.
Dersler çok iyi.
İyi değil mi? İngilizcen nasıl?
İngilizce en iyi ders.
Benim öğretmen olduğumu biliyor musun? Hangi öğretmen olduğumu da söylemiştim.
İngilizce mi?
İngilizce. Hayırlı işler. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Selamünaleyküm. Merhabalar. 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 Nasılsınız? Nasılsın hemşerim?
İyi, çok şükür başkanım. Nasılsınız?
İyi misin?
İyi, çok iyi.
Nasılsın? İyisin değil mi? Sağlığın yerindeyse gerisi önemli değil.
Daha yaşanılabilir bir ilçe için sahada olmaya, ortak akılla çözüm üretmeye devam ediyoruz.